Herkese günaydın. Ben resim Dilerim. Hem de devam ediyorum şimdi ama. <laughs> ya yiyeceğim seni. Evet herkese günaydın. Asya şimdi resim çiziyor. Ve neye çiziyor? Yağlı kağıda. Buldu, getirdi. Ben buna resim yapacağım dedim ve Yapıyor. Değil mi? İzledin mi? Verdim anneciğim. Yapabilirsin. Ne olacak? Zaten resim defteri dop dolu bitti. Sana bir resim defteri almak lazım. Bu ne yaptın? Baba. <laughs> Babayı mı yaptın? Çok yakışıklı olmuş. Çok güzel olmuş. Bu arada patates kızarttık. Bugün Asya sadece patates yemek istedi. Tut. Test keyfi. Ver. Güzel, güzel mi? Güzel. Afiyet olsun tatlım. Biz şimdi dışarı çıkacağız. Hazırlandık. Üstümü falan giydim. Ateyi de giydirdim. Dün liste yapmıştım ya birkaç bir şey daha ekleyeceğim. E, tuttum kendimi. Bir hafta markete gitmedim. Geçen haftada perşembe günü 101'e gitmiştim hatırlıyorsunuz. O günden beri markete gitmedim. Böyle haftada bir gitmeyi düşünüyorum. Liste yapıp hani çok acil satıp tabii ki gidip alır mı? Böyle yazıp ya, biriktirip haftanın ya. bir günü. Tamam hadi gidelim bakalım. Asya. Asya kuş. Hmm? Dışarısı nasıl acaba? Bu mevsimler o kadar tehlikeli ki üstünüze ne alacağınızı bilemiyorsunuz. Şu an bilemedim üstüne bir şey alsam mı? Kazak gibi bu arada. Bunlar neden ben farklı ya. diye sormuşsunuz. Ee, çünkü bunlar griydi. Yani bu da gri kaplıydı, Bu da griydi. Ben bunları makine attım. Bu siyah olarak çıktı. Bu beyaz olarak çıktı. Bunun derisini siyah yapmışlar. Aynı ayakkabı. Bunu da beyaz yapmışlar. O yüzden griler kalkınca böyle... Önce parka gideceğiz. Oraya da ne zamandır gitmiyoruz. Biraz uzak ama e, yıkılmadıysa bir şey olmadıysa park demeye bin şart ister de. Çok pis çünkü. Pis derken yani çöp falan atıyorlar. Buraya gideceğim. Hava güzel çünkü. Ayça. Soğuk zannetmiş ama güzelmiş. Ayça. Tut elimi. O zaman onun yanındaki markete gideriz. Onun market var. Oraya gideriz o zaman. Sırt çantamı aldım bu arada. İçine pazar, pazar değil. Market poşetlerini de koydum. Küçük çantama sığmıyor çünkü. Bir de onlarla kolay taşınıyor. Böyle omzuma falan asıyorum. Diğer poşetleri taşıyamıyorum. Hatta düşünüyorum pazar arabası falan mı alsam diye düşündüm. Bilemiyorum. Kimin arabası ki? He, baksana galiba sıra küçücük. Nerede? Hı? Şurada Evet küçücük karpuzlar. Evet. Burada da küçük bir Manav var. Ölümcek. Örümcek değil, uğur böceği. Uçtu herhalde anneciğim. Ha? Tamam gel hadi. Gel. Allah, o nasıl bir dalgalanıyor? Bu nasıl bir kaydırakmış böyle? Ha, tümsek var şuralarda. Böyle böyle oldu aslında, böyle böyle oldu. <laughs> Eve geldik. Şimdi size aldıklarımızı göstereceğim. Evet. Öncelikle parka gittik. Parkta bir yarım saat kadar falan oynadık. Ondan sonra oradan markete geçtik. Marketten aldıklarımızı aldık. Ondan sonra da yolumuzun üstünde bir milyoncu vardı. Oradan da e, asya oyun hamuru aldım. Oyun hamuru istiyordu. Kaç gündür kurumuştu onunkiler. Ben onları e, attım. Kötü olmuştu yani. İçine su koyup beklettim. Yine düzelmedi. Bu Let's marka. Yerli üretilmiş. E, hatta geçen almıştım geçenlerde. Hoşuma gitmişti. Tekrar aldım. Yerli üretim diyor. Made in Turkey diyor. Hatta açtık kırmızısıyla şu anda oynuyor. Şekillerini de alabilirsin istersen dolaptan. Git al şekillerini. Şimdi marketten neler aldık onlara geçeyim. Şöyle bir tane Pınar'ın sütünden aldım. Şöyle. Ununun toz ekmeğinden aldım. Bunun gramajı birazcık küçük. İlk defa gördüm. Sanırım yeni çıkmış. Hem böyle daha ince ve şey, küçük boy yani. Güzel düşünmüşler çünkü kocaman oluyordu. Yani dolapta da dursa yani taze taze yani daha güzel. Daha sonra süt yoğurdundan aldım. Sonra kırmızı lan aldım. Kalp evet, hadi bakalım kırmızı kalp yap. Süt aşım süzme peynirinden aldım. Süzme peyniri de almıyordum ne zamandır. İnsan ya özlüyor. Ya. Hı? Bu böyle şey. Aç dolabında. Orada anneciğim. Daha sonra ülkenin çoko kreminden aldım. Neden bu kadar kocaman? Aslında ben bunu almayacaktım ama küçüğünden almıştım. Daha sonra kasaya geldim. Kasada bunları böyle dizmişlerdi. Benim aldığım 7 liraydı. Bu 10 liraydı. Şimdi bunu almazsam <laughs> sanki böyle kasıtlanmışım gibi hissedebilirdim. O yüzden bundan aldım. Ne gerek var aslında kocaman çok kremi yani. Biraz abur cubur aldım. Evet. Bumbastik. Hindistan cevizini çok seviyorum. Bu da bumbastik. Bu da yeni çıkmış sanırım. Aa çok güzel. Tamam ben bunları göstereyim. Önce beraber oynayacağız tamam mı? Bu da Hindistan cevizi karamelliymiş. Bunu da deneyeceğim. Daha önce yemedim herhalde. Krem şanti aldım. Ee, daha sonra Doktor Özger'in. Bu da yine Doktor Özger'in. Doktor Özger. Bu da çikolata parçaları. Böyle. Bunları bugün şeyde kullanacağım. Köstebek pasta yapacağım. Aslında ben yani şey istiyor. kek falan istiyor kaç gündür. Bugün köstebek pasta yapacağım. Ee, or, onu da kullanacağım yani onları. Kakao aldım. Evde var mı yok mu bilemedim. Şöyle ikili. Ufak paket. Eti pul. Şundan aldık. İçim. İçim yine. Onlardan ben de yiyorum. Ben de çok seviyorum. itiraf ediyorum. <laughs> hobi'nin duş yerinden aldım. Deniz mineralleriymiş. Kokusu çok güzel ve Hobi'nin uygun fiyatı. Yani duş yeri yani. Durunun falan 20 lira. Hatta Palmolive'in böyle daha pahalı falan. Yani ne gerek var Aslında beyaz kalıp imza yetmiyor ama seviyoruz planmayı. Daha sonra tat ketçap ve mayonez ikili aldım. Sonra Akmina'nın mandalinalı gazoz, gazlı içecek. Bunlara soda falan denmiyor da. Anne bak kırmızı geldi. Ay çok güzel olmuş anneciğim. Daha sonra Lays'in baharatlı cipsinden aldım. Daha sonra şöyle bir tane sucuk aldım. Namet'in. Namet klasik. Hafta sonu geliyor. Sucuklu yumurta falan yaparım belki. Zeytinyağı aldım. Ben bu zeytinyağlarından çok anlamıyorum. Tabii ki arkasında yazıyor ama İsa. bir Riviera var. İsa yapacağım. Tamam. Aferin anneciğim. Ee, bu yumuşak doğal diyor. Soğuk sıkım diyor. Bunun arkasında şey yazıyordu zaten. Onun için aldım. Soğuk yemeklerinize, soslarınıza ve salatalarınıza diyor. Onun için aldım. Şey için hatta. E, Kahvaltılık sosunu üzerine dökmek için. Zeytine falan bazen güzel oluyor yani. Salatalara tabii ki en başta. Daha sonra yumurta aldım. Coşkun'un yumurtası. Gezen tavuk yumurtası. Ne kadar doğru ne kadar doğal bilemeyeceğim ama. Patates aldım. Bu video acaba kaç dakika olacak? 5 dakikadır video çekiyorum. Harika. Ötesi. Sonra şey aldım. Şampuan aldım. Elidor'un. Kepeğe karşı etkiliymiş. Kokusu. Buradan koklanır mı ya? Ne yapıyorum ben ya? Kokusu güzel. Ben böyle ferahlık bırakan şampuanları seviyorum. Saçta. Aa bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadarcık mı? Bu kadarcık şey ne kadar tuttu biliyor musunuz? 200 lira. 200 lira 80 kuruş tuttu. Evet. Bunları yerleştireyim. Ondan sonra bir öğle yemeği yiyelim. Ne yiyeceğimizi bilemiyorum. Dünden şey var. Kaç patlıcan yemeği var. Biraz pilav var. Asya kıymasından falan pilava karıştırırım. Aa! yanabilir biraz. Ay çok elini sürtme ne olur. Sürtmemiz lazım. Anne eline. sıra var orada ya. Anne ufacık bir şey ya bu. Ama olmaz. Mikrop patlaması. E tamam sıra. ben aldım onun şeylerini. Patipon matipon. Ters çevirsen hayatım elini. Ya niye yoruyorsun orası? şimdi? paslı mıydı? Bir şey Biz şu anda yoldayız. Şu anda çok kalabalıklar. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama düzceye gidiyoruz. Ee, ben evde artık gerçekten. Yani hiç eve giresim gelmedi açıkçası. Annemler de eve girmek istemiyor. Yani sokakta da nasıl yatacağız, yatabilir miyiz, arabada nasıl yatarız bunu düşündük. Zaten eve girmeyin diyorlar biliyorsunuz. O yüzden biz de dedik hadi düzceye gidelim. Sedat işte işten çıktıktan sonra ee, hemen eve döndüm. Birkaç bir şey aldım hızlı hızlı. E, yola çıktık. Şu anda burası Kocaeli mi? Kocaeli'ndeyiz. İnanır mısınız kahvaltıda da böyle bu kadar az bir şey yedim ki kahvaltı kahvaltı bile denmez yani. Hiçbir şey yemedim. E, durduğumuz yerde Evet, şey, Burger King vardı. Ceyda ondan yemek istedi biraz bir şeyler yapacağız. Geldik. Şu anda teyzemdeyiz. Bugün burada kalacağız. de tuluğunu giydirdim. Uyuyacaktım ama şu anda orada fındıklar falan var kuruması için. Teyzem koymuş herhalde. Onlarla oynuyor falan. Öyle oturuyoruz yani. Ee, çok konuşamadık bugün sanırım. Yani ne anlattım, ne yaşadım. Ve o kadar sabah uyandık. Market'e gittim. Kösek pasta yapacaktım. Yemek yapacaktım. ıspanak almıştım. Ispanak yemeği yapacaktım. Ne ara buraya geldim? Bir şey olmadı anneciğim. Ay, Asya düştü. da çok korktu. Yani düştük düştü. Yani bu bana bir ders oldu. Bir daha daha soğuktan mı alacağım? Ne çıkaran ne? Bezi mi? Kıyamam sana gel yanıma. Ay et evet anneciğim. Bu arada ben o anı gerçekten hatırlamıyorum. Bileğimi burkmuşum. Şu anda bileğim o sıcaklıkla hissetmedim ama şu an orada zaten bir hasar var ve bileğim çok acıyor. Gelirken şurada da bir acı hissettim. Merdivenle inerken ben böyle düştüm. Yani böyle bu şekilde düştüm. Aslı böyle sımsıkı kucağımdaydı. Asya'ya bir şey olmadı ama ben böyle sırtımı da vurmuşum. Ceyda baktı. Burası da bayağı bir morarmış. Bunların olduğunu hiç hatırlamıyorum. Ee, acılarını arabada hissettim. O sıcaklıkta dediğim gibi hissetmedim ama ee, böyle bir şey yaşadık yani. Hala daha depremler oluyormuş. Ee, Allah'ım yani bir daha yaşatmasın. İnşallah en büyük olan deprem budur yani. Büyük İstanbul depremi. Bu olsun yani. Daha büyük olmasın inşallah. Siz de çok dikkatli olun. Deprem çantalarınızı falan hazırlayın. Yani dikkatli olun. Kendinize çok iyi bakın. Anne. Ben artık burada veda edeyim. Bu an Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.